Kato on iki saatlik yayın. Bakalım abi. Ne yapacak Kato? Aga niye böyle yaptın lan? Başı mı vardı? <laughs> Ulan bir an üzülmüştüm amına koyayım. Tamam, böyle taşlar yerine oturdu kanka, tamamdır.
Katya. Gel kız gel. Katya. Gel kızım gel. Gel kız gel gel gel. Lan kaç. Geldi ya, adam geldi. Dur. Ee kaçtı mı abi çocuk? Katya? Bekliyoruz abi o zaman, dur. Bekle bekle. Saçlarını mı bağladınız?
Saçlarını örmeye çalıştım o kadar
Of yerim seni.
Para para.
Oh mis kokulu. Paravanı açıyoruz.
Aşkım.
Efendim?
Arabamı aldım.
Çorabını alırım. Süt mü içeceğim manyak bebek? O yerim seni. Dur. Sen oradan çık göstereyim. Gel. Dur. Süt mü istiyorsun manyak? İç bakalım. Ne sinirlisin, kavga mı ettiniz annenle? Açılacak bunun saçı.
Açıldı. Toplayamadım ki.
Ne yapayım, çıkartayım mı?
Hayır.
Saçlarını bağlamış. Sen bağlasın mı?
Çıktı kendi kendine. Bağlan.
Döküyorum bana kızım. Hmm. Oy yerim ben seni. Kral niye bu kadar döktün üstüne? Nasıl oldu bu ya? Döktü.
Hehe boy para para.
Gözleri bence, kaşları falan aynı anası canım. Çok benziyor İrem'e ya.
Yiyeceğim.
Uzamış bayağı. Kıvırcık olunca anlaşılmıyor da. Allah'ım seni, bu ne ya, bu tip ne? Oh, yiyeceğim seni şimdi.
Katya hadi sayı sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Çak çak çak. Aferin.
Üç, dört,
Beş. Çak çak çak. Bir, iki, üç, dört. Bana, bana gösterip anlatabileceği bir şey getirsene. Bir, iki, dur bekle. Bir, iki, ba, ba. Ne istiyorsun? Seninle video izleyelim mi kızım? Gel. Heh. Katya, bu ne Katya, anlatsana. Bu köpek mi bu? Kuğu mu bu? Anlat bakayım. Ah. Ne bu Katya? Anlatmaya başlıyor bir anda bir de. Katya ne bu? Ne bu? Bu ne? Ama bana da anlat. Bu ne? Heh, ne onlar? Evet. Aha. Evet, ne onlar? Hayır hayır hayır. Klavyeyi boş ver. Teknolojiyi siktir et kızım. Ay kufur. Tavuk, horoz, inek, koç. Ne bunlar? Ha, inek. Aha. Aha.
İsmet Paşa Lozan'ı
<laughs> Heh, bu, bu ne Katya? Tavuk mu bu? Tavuk. Tavuk. Boğa. Ne bunlar? Hayır, klavyeye kaçamazsın. Klavye gitti. Ne bu, koç mu bu?
Kızım kedi orada.
Kedi nerede burada? Nerede kızım?
Kedi nerede? Ya.
Bu mu kedi? Aferin sana.
Hehe boy para para.
Gel bir de şey istenince ben.
Katya ne yapıyorsun? Gitme gelsin, gidemezsin. Ben veririm sana, tamam. Al. Katya burada ne yazıyor? İlk kitabım.
Bu ne? Bu ne? Kedi mi?
Kediye bak, kediyi söyle bize.
Miau.
Anlat kediyi bize hadi.
Al parmağımı.
Oldu mu reis?
Öpüp başına mı koymuyorsun?
Ya Katya niye bastın bir şeylere? Basma güzelim, basma. Sıkmıyorum, sıkmıyorum. Yatırayım mı? Onun için getirdin herhalde zaten.
Ee, yok.
Niye?
Saçlarını gör.
E şey ne zaman yatacak? Ben ne zaman istersen. E saat on bire on biri geçmiş. Uyumaz mı sence? Hiç koşuşturdunuz mu? Yoruldu mu sence?
Biraz koşuştur. Ben evde arkasından saç kurutma makinesiyle koştum buraya.
Ha, öyle. Hoşuna mı gitti?
Hehe boy para para.
Bence şey yapalım.
Heh, ne yapalım? Tamam, kavanoz yedireyim sonra yatırayım o zaman ben. Hop Katya tamam. Tamam kızım. Bak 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 kamera bak. Bak. Bir şeyler söylüyor da siz duyamıyorsunuz ki. Oo, Erenim Aktanım'dan iki bin beş yüze yakın seksi insan intikal etmiş.
E şimdilik kapat şeyi.
Hoş gelmiş. Gel yiyeceğiz gel. Mama. Hop. Katya ne yapıyorsun aşkım?
Onu kapatıyoruz bebeğim.
E, kapatma ya.
Kaça gidince açarsın.
Tamam Katya. Ya ne yapıyorsun ya? Ayağını niye basıyorsun kavanoza sonra bana sürüyorsun? Yapma. Ne bu şimdi? Ya
Kavga.
yok hayır. Ha, mama. Mama. Yiyeceksin kızım. Kat
Bana ver. Katya'cığım.
Katya.
Güzel güzel. Önce tadını anlaması lazım. Bak güzel. Güzel bebeğim. Vallahi güzel.
Tamam lan kandırmıyoruz. Bok mu yiyeceğim? Allah Allah sanki. Ne bu armut maması? Ya.
Hehe boy para para.
Hı.
Düzgün oturtmadın ki çocuğu. Bir düzgün otursanız.
Tamam düzgün oturuyoruz. Tamam düzgün oturduk.
Sen, sen de dursun ben yedireyim, olur mu?
Olur getir. Allah sabır versin, bu hiçbir şey yemeyecek reis. Ben sana diyeyim bak.
Ya kendi bilir yemiyorsun.
Döküleni yedik. Gel. Ne lan bu, hep sen gözüküyorsun. Biz de gözükelim.
Gel aşkım. Gel bebeğim.
Hı, hı, aynen. Al.
Hop, aferin.
Ben de niye yemiyorsun?
O ne o ne aşkım? Göster bakalım ne o? Aferin sana.
Hehe boy para para.
Ah.
Ee, ben ne yanlış yaptım sence?
Ya pozisyonu kötüydü ondan olabilir. Pozisyon hatası evet olabilir öyle şeyler.
Tamam peki.
Positioning oyunu bu. Tarkov gibi. Doğru anda yakalayacaksın.
Kurumuş boğazımda.
He. Öpücük atsana bize Katya. Böyle yap Katya. Katya. Katya.
Şunu ver ya, buna çok şey yapıyor.
Chatte öpücük atıyor.
Aferin lan Spidey.
Evet. Başka?
Ben üzüldüm vallahi.
Sana da yedireyim mi? <laughs> Hı.
Ver.
Ver.
Koy kenara koy. Önüne koydukça hatırlıyor reis. Yok gitti bu. Sana yok bana.
Yedi ama yemez.
Hayır hayır hayır. Mama.
Ya. Ama bir şeyle uğraşmadan yemiyor ki hayatım.
Mama.
Niye onu şimdi aşağı koy?
Bak bunu verdim.
O neymiş? Anlat bakalım. O neymiş bebek?
Şişe. Bu şişeymiş kızım. Yedir.
Nasıl şişe? Yanlış öğretme çocuğa.
Yükle yükle yükle. Şişe.
O nasıl şişe?
Bu kızım bardak.
Lan o nasıl?
Hatta bazen küllük de oluyor bu kızım.
<laughs> Ama onu ağzına sokarsa dili acır.
Bir şey yapmaz.
Kesebilir.
Ya yemez yemez.
Pişt. Annem yeni giydik pijamanı ya.
Ver lan bunu.
Yapmasan.
Ver lan bunu. Git. Al bunu. Hemen kirlendi zaten pijaması.
Insta. Kato.
Yedir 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 yükle.
Aşkım arada cooldown var. Sen onu çözememişsin.
Yükle yükle yükle. Aferin. Ne var orada? Kedi var mı mesela? Kedi.
Miyav. Hav hav. Me.
Tamam niye dövdün onu şimdi?
Me. Me.
Kedi.
Mü.
Ne kadar kaldı?
Mü. Az kaldı.
Aşkım zamanımız tükeniyor.
Mü. Hav hav. Miyav.
Tamam al onu. Çakma al. Peki al çakma. Tamam.
Yanmıyor zaten.
Zaten yanmıyor.
Miyav.
Ver.
Miyav.
Ver. Al. Ver. Ver. Bana ver. Anneye değil. Bana. Al. <coughs> Bana ver.
Ay. Ham, aferin.
Ver. Ver.
Kato şey yapsana. Nyam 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 nyam.
Yapmaz ki.
Bir şeyi çok beğendiği zaman hakikaten yapıyorum bu arada, ben söylemem.
Ver ver.
Nyam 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 yapıyor, öyle yiyor. Nyam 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 nyam. Onu mu beğendin?
Onu yeme ama değil mi? Çakmak kızım bu yani.
Kato tadı nasıl Kato? Anlat. Chat'e anlat.
Hmm. Yeme çakmağı. Hayır bırak.
Çıkar çıkar. Hop.
Hayır yiyemezsin bunu.
Sünnetleniyor kızım, gel son.
Sünnetle hoppa. İyi hadi bakalım.
Aferin. Alkış yap, alkış bitti.
Alkış, alkış, hadi alkış yedin yatacağız.
Alkış.
Hayır anne gidemezsin.
Alkış. Hadi kızım clap. Clap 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 clap. Alkış. Bir, iki.
Bir, iki, üç. Çak beş, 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 çak, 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 çak.
Beni istiyor aşkım. Ver bakayım.
Hayır seni isteyemez gidecek çünkü.
Tamam ben bir onunla vedalaşayım yatmadan önce.
İyi vedalaşın iyi hadi. Tamam.
E, e mi yapacaksın şimdi?
Bana küstü baba.
E, e, e.
<laughs> Eski keşlerden kim kaldı?
E, e.
Kurudu boğazım baba. Beni hiç umursamadı çocuk ya. Hadi yatacağız biz.
Hadi yat.
Hadi gel İrem otursun sizle sonra yatacak.
Durmasın, durmasın. Bay bay yaptır ama çetin.
Tamam yaptıracağım, çıkayım mı?
Bay bay.
Ver. Gel. Gel. Hoppa. Hoppa. Bir kamerayı indir aşağı doğru. Yayıncı reis hadi bay bay de.
Bay bay.
Bay bay hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Kato.
Koydum oğlum yastık, belim ağrıyor.
Bay bay. Ha. Başka? Ha.
Ne yapıyorsun?
Bay bay.
Hayır kulaklık olmaz.
Aşkım bay bay.
Ne var orada anlat. Anlatacaksan anlat, gideceğiz. Yorma.
Zürafa, kaplan, ha. Aslan.
Ben katlı yapıyor. Yapıyor mu kıyı?
Ne yaptı? He?
Abone geldi evet.
Ne yapacak acaba?
Burayı sökerse takmak zorunda kalırım ama.
<laughs> Gelişir. Kato. Kato.
Tak tak. Tak.
Cyborg Kato.
Dur bir gül pembe çalıyordu, bir çalsın.
Kız ne yaptın? Evet, yayıncı oldu Katoli.
<laughs> Düşüyor düşüyor.
Bu da korktu mu Barış Manço'dan? Hani yediden yetmişeydi Barış Manço.
<laughs> Gulyabani gibi ama burada. Ne oldu aşkım? Kötü mü?
Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çağlar, sevinirdik gül pembe.
Aga sad be.
Evet, Ahmet beş lira atmış. Bezini nereden alıyorsun diye sormuş. Annene sorabilirsin nereden aldın.
Gül pembe.
Yayıncı Kato.
Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz.
Allah Allah.
Sardı mı? Hüzünlendi mi? Ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Neler oluyor orada ya? Hareketli bir şeyler açsak.
Aç hemen sonra yatırayım artık.
Tamam, şey açayım.
Gurbet aç, gurbet aç, gurbet aç, gurbet aç, gurbet aç.
Aşkım hayır. Aşkım gerçekten anlayacağım için.
O zaman Migos Narcos aç.
Ya saçmalama.
Ne anlayacak ne? Sen açtığını anlıyor mu sanki?
Evet, çizgi film açacağım.
Ya ne çizgi filmi ya?
Mesela Frozen açayım. Belki anlar hayatım. Şu an bunun nesini anlar? Mikos'u nasıl anlasın çocuk? Gang şey olacak.
Ya Let It Go mu anlıyor aşkım?
Tipiyle uyumlu bir şey olması lazım şarkının videosuyla, anladın mı? Çocuklara özel.
Zaten az sesi çok az şu an. Tamam bir ilerlet, ilerlet.
Tabak.
Whirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they
<laughs> Ne bu tepki videosu değil mi bu?
<laughs> Reaction.
Reaction with, with babies ama.
go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're going to say.
Ee, Katya?
Let the storm rage on.
Niye korkutuyorsun çocuğu?
Cold never bothered me anyway.
It's funny how some distance makes everything seem small. And the fears that once controlled me get to me at all.
Kurumuş boğazım aga, ne bu ya? La abone olmayın şu an. Çocuğun bilinçaltına bir şeyler yollamayın lan.
Scared to see what I can do to test the limits and break through.
Olmayın abone.
No right, no wrong, no rules for me.
Hoşuna gitti bu arada.
I'm
Nereden anlıyorsun? Ne hoşuna gitti oğlum?
Biliyor bak. Katya.
free. Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, here
Bir şey aç. Migos Narcos Gangstala.
let the storm
Gangstala. Gangstala.
Ya
rage
Hadi son şarkı
aşkım saçma sapan
on.
yatıracağım sonra.
şeyler çocuğuma dinletme ya.
Gangstala. Gangstala. Geri gel, geri gel. Önerilerde vardır zaten. Geri gel.
Ya niye çocuğuma saçma sapan şeyler dinletiyorsun?
Geri gel. Tamam. Al şu sağdaki sağ alt Migos Narcos ver baba. Yükle.
Sadece o diyor ama bu.
Tamam, bu bu. Sıkıntı yok. Böyle bunlara baksın.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco.
Güzel mi Katya?
Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta
Bence değildir.
Bence güzel.
luego. Luego. Movie in rapping kilos. Yeah. Snub nose with potato. Straight out the jungle. Yeah, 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 yeah.
Ah, yeah.
This real rap, no mumble. Yeah, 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 yeah.
A, a,
My skin black like
Evet evet.
ye, ye, yo, a, a, ye, <laughs>
mamba. Yeah, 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 yeah. Got stash spots in Honda. Yeah, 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 yeah.
Bu bu bu.
ye, ye, ye.
Straight out the jungle.
<laughs> A, a, a.
Oh, yeah. Bricks in the brick house. Yeah. Used to hit listen, go to my house. Mama, straight out the jungle. Yeah, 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 yeah. Young nigga don't know nothing now. Young nigga know too much now.
Bu, bu, bu,
Bow, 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 that'll slow him down.
bu.
Yeah, yeah. We pick up the hundos.
Kendi tutacak illa kafasında. Okey.
Ye, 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 ye.
Then drop 'em off to Huncho. Huncho. I came from the bando.
<laughs> Skırt skırt.
Bando. Here go the wild. Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo.
Lil Kato.
Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego.
Hadi bakalım.
Luego. Movie in rapping kilos.
Bence yapsın artık.
Yeah. Snub nose with potato.
Ne yapıyorsun anne?
Straight out the jungle. Yeah, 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 yeah.
Oğlum müzikle gangstalıyor işte etrafı. Öyle düşün.
This real rap, no
Sana
Ye,
mumble. Yeah,
ha, kahvenin.
ye, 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 ye.
yeah, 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 yeah. My skin black like mamba. Yeah, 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 yeah. Got stash spots in Honda. Yeah, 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 yeah. Straight out the jungle. Magnifico.
Ça ça.
Hey. Cold gang with the cocaine. Cold. The more money make more rain.
Bırakmıyor kulaklığı.
Pouring up a paint while I'm back in propane.
Lan sal artık. Yatacağız yatacağız.
Point blank range, give a nigga nose range.
Hadi.
Skip to my loo with the pack and the cat.
Hoşuna gitti,
Jippin',
Evet, sevdi bunu.
kıyamam.
Ben ne diyorum sana?
Lou with the bricks, where they at? Drippin', ooze, the paddock all wet.
Öbürünü de sevmişti bence ama
Evet, bunda dans yapıyor
Birds in the trap, they ain't
dans
baba, baksana.
leaving out the nest.
ama ben rushladım çocuğu.
Get pie base set like meth.
Hani ben dans edince başladı dans etmeye değil mi?
Yup, running with the pack, got slept.
Bak online abi adam.
Hands in the cookie jar, cut his finger off.
Yükle, yükle.
Nigga being greedy, we gon' cut his tummy out. Hundred bricks on the road, take a couple routes. Plush mama house, Hermes and Fendi couch. Uh, I ain't really with the razzle dazzle. Knock 'em off and then I throw 'em off the boat paddle. Go to Tijuana, put the kilo on the saddle. Sack 'em, hit a lick and cop a pterodactyl. Pap 'em, chop a bite down like an apple.
<laughs> Ben basket
Match it with the acres with the
Evet, yapışacak.
görüyor musun şarkı?
horses in the cattle like the narco.
Dobuş ve kavga.
Birazdan uzisini çıkaracak Katya.
Got dope like Pablo. Pablo.
Hadi gidelim.
Cut throat like Pablo.
Hadi kızım.
Hadi.
Hadi.
Cut throat. Chop trees with
Ver.
Sen şey, o gate açmayı unutma.
the Draco.
Tamam.
Draco. On the north got Diego.
Gel.
Say hasta luego. Movie in rapping kilo.
Oo.
Snub nose with potato. Straight out the jungle.
Mua, mua, mua.
Yeah, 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 yeah. This real rap, no mumble.
Hadi bay bay. Şey, buradaki kaloriferin üzerine ben şeyi.
Yeah, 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 yeah.
Evet, emzik.
My skin black like mamba.
Tamam.
Yeah, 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 yeah.
Hadi bay bay de gidiyoruz.
Bay bay.
Got stash spots in Honda.
Bay bay. Bay bay Spidey.
Yeah, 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 yeah.
Bay bay. Hadi.
Straight out the jungle. Magnifico.
Hadi.
Hadi gidelim biz. Tamam. Uyusun hadi.
Take, take out. No monkey in the jungle, blind hot like a sauna. Busting off a number, trying to weave an anaconda.
Yap, yapıyordun.
Jumping in the water, trying to skip across the
İyi hadi.
İşte kameraya gösterecektim canım.
water glass. See guards out, got me whip out piranha.
Hadi görüşürüz bakalım.
Out, bag it, bag of money, know I gotta have it.
Hadi.
Savage, but I'm still a gentleman in Cali.
Nereye gidiyorsun?
Static, nigga turn him in about the cabbage.
Artık gidelim abi.
Uh, kill his whole family if you run up.